Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Beştaş şöyle göstereyim. Hatta direkt şöyle göstereyim ben size. Beştaş, yani bunlar gözükmüyor ki. Beştaş nasıl oynanır? Şimdi size onu göstereceğim. İlk önce oyundaki taktiği göstereceğim. Yani oyundaki yerlerin yaptığını göstereceğim. Türklerin yaptığını yapacağız. Sonra da benim oynayışıma geçeceğiz. Tamam, geçelim. Şöyle sallayıp atıyoruz. Sonra istediğimiz bir tane taş alıp bunu atıp diğer attığımız taştan bir tane alıp bunu atıp alıyoruz böyle. Yerdeki taştan bir tane alıyoruz. Sonra ayırmadan böyle yine aynılarını yapıyoruz. Hepsini aldıktan sonra elinizde bir daha 5 taş olunca bir daha sallayıp 2'ye geçiyorsunuz. Diyeceksiniz ki bu sefer 2'den atacağız. Gene bir tane taş alıp sallayıp attığımız yerde bu sefer atıp iki tane şöyle alıyoruz. Bakın, ha. Attık ya mesela bunu. Yerden şöyle iki tane alıyorsunuz ama attığımız taş da elimize gelecek. Sonra bir daha bunları, pardon arkadaşlar kaçtı. Hepsini aldıktan sonra 3'e geçiyoruz. 3'te atıyoruz ve gene bir tane taş alıp atıp 3 tane alıyoruz yerden. Sonra bir tane kalıyor. Bir tanesi de hiç ayırmadan bir tane elimizde bir tane taş, elimizde bir tane taş varsa ona atıyoruz. Sonra yerdekini hemen alıyoruz. Sonra 4'e ne yapacağız? Mesela 4'te yine sallayıp atacağız diyeceksiniz ama sallayıp atmayacağız. Elimizden bir tane taş şöyle atacağız. Sonra bu 4 taneyi, bakın bu 4 taneyi bırakıp bunu havada böyle tutacağız. Sonra atıp sonra onu da sonra bir daha atıp 4 tanesini alacağız böyle. Sonra 5'i nasıl yapacağız? Aynı 4'teki gibi bir daha bir tane atıp bir tane atıp gene 4 tane alıyoruz ve sonra Şurada bunları şöyle şöyle bakın şöyle atıp aynı burada yine 5 taş, 5 taşı da böyle ben şey yapıyorum çünkü ben yapamıyorum bunu. Şöyle arkadaşlar hatalı yerlerimi görüyorsunuz. Burada videoyu keseceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada işte şurada gösterdiğim yerde 5 taşı da tabi durdurabilirsem, şu koyabilirsem, koyduktan sonra şöyle bunları bir oradan atıp 5 taneyi elimize alıyoruz ve oyun tamamlanıyor. Peki şimdi Türklerde nasıl yapıyorsunuz? Türklerde de aynı mantık gibi ama bir tane taş alıyorsunuz, atıyorsunuz, alıyorsunuz ya bir tane. Bu sefer ayırıyorsunuz. Ayırıyorsunuz. Türklerde de böyle. Hiçbir şey değişmiyor yani. Şimdi benim oynayışıma geçeceğiz. Sadece ayıracağız Türkleri. Türkleri sadece ayırıyoruz. Yani başka bir şey yapmıyoruz. <coughs> Ha bir de şey, 4'teyken bir tane atıp şöyle koymayacağız. Direkt 4 taneyi 4 tane atacağız. Sonra bir tane taş alıp o da bunları alacağız. Evet. Şimdi benim oynayışıma geçeceğiz. Şöyle sallıyorum. Göstereyim size de. Bu arada arkadaşlar elimdeki ikinci sezon Squid Game taşlarından atıyoruz. Tamamdır. Aldım bir tane. Bir tane daha aldım. Oldu 3. Bir tane daha aldım 4. Bir tane daha aldım 5. Tamam. Bunları arkadaşlar buraları izlemeyip geçebilirsiniz. Yani. Tamam. Şimdi 2'ye geçtim arkadaşlar. Aldım taşımı. 3 tane aldım, yapamadım ya. Tamam. Aldım. Şöyle aldım. Şöyle aldım ikisini de. 3'e geçtim. Aldım 3 tane. Attım. Aldım bir de. Şimdi 4'e geçtim.
Şöyle attım. Tamam, attım. Şimdi 4 taneyi alacağız. Alamadım tabi. Bir daha deneme. Deneme 1 2 3 aldım. Yapamadım. Ah, 4 çok zor. Aldım böyle. Orada şu filmdeki taktiği yapıyorum 4'te. Zor olsun diye aldım. Bir daha şimdi aynısını yapıyorum. Aldım. Nasıl tutacağım ben böyle? Ama artık yapacağız. Alamadım. 5'i bir daha beraber. Yaptım. Şimdi şurada 5 tane yapabilecek miyim? Ya 1 ya 3 ya da 4 ya da 5. 5 tane imkansız. Yapıyorum. 0, bir daha deneyeceğim. Evet, 2 tane buldum ve aldım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz <coughs> like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımızda hiç yorum yok. O yüzden yorum yapmayı unutmayın. Videomuza da kimse bakmıyor. Hadi o zaman görüşürüz. İyi seyirler.